Merhaba arkadaşlar. Nimet'in Dünyası'na hoş geldiniz. Zekiye ben. Kısır yapacağız bugün Allah kısmet ederse inşallah. Bahçeden maydanoz ve marul alacağız. Allah'ın hikmetinden sual olmuyor arkadaşlar. Dün hava çok kötüydü, yağmurluydu. Bugün de hala bozuk. Ama bugün biraz daha düne göre sıcak ve açık. Çoğu zaman parçalı bulutlu. Çoğu yerde tut olmamasına rağmen burada siyah tutlar oldu. Dökülmüş bakın. Her yer. Dayımın biderlik marulları bunlar. Daha çileği de vardı. Erikleri güzel olmuş. Domatesleri. Şu çilekler. Ne kadar güzel oluyor. Maşallah, Allah'ım ağız tadıyla yemeği nasip etsin inşallah. Çok güzel kayısılar olmuş. Şehirde yaşamak güzeldi ama köye gelip bu güzelliği de görünce insan buralarda da yaşamak istiyor.
Her şey doğal. Mesela kısır yapıyorsun. En basiti maydanozunu bahçeden, sarımsağını bahçeden, soğanını bahçeden, nanesini bahçeden, domatesini, her şeyini bahçeden bu şekilde toplayıp yapmak daha farklı oluyor. Hayat şartları nereden nereye getireceği bellisiz. Bir bak buradasın, bir bak şehirdesin. Ne güzel de duruyor tavuklar. İnsanın bu kuş cıvıltısına, çiçekten anam, bu yeşilliği görmeye ne kadar ihtiyacımız varmış.
He ya.
He. Yani normalde sen de patırdardın. Bir gün iki gün durunca bir yerden giderdin. Senin de ihtiyacın olduğunu anladın mı?
He. Güzelmiş kızım, güzel güzel.
<coughs> Baksana cennet gibi maşallah. Yeşilliklerin arasında.
Bak ambali Fatma ablam da dikmiş.
Hambalis mi?
He.
Güzel olur ki. Dayımın evi. Maşallah. Şu sağ tarafta şu çektiğim incirler diyorum. Eskiden ne topladık taman orada. Büyüğüydü, kocamandı.
Oranın inciri kuru kuru çok güzel oluyor.
Buranı mı? Desteğe mi diyordun?
Desteğe bu incir. Susuz. Çok güzel oluyor kızım.
Dayımgil evde yok mu? Ne bugün?
Dayım gitti bu dayım.
He.
Fatma kursa gitti.
Adem dayımın bu soğan.
He. Aldı ondan.
Dur. Çek elini. Ha.
Al soğandan. Var mı Zeynep'in?
Yok, Zeynep'te soğan varmış he. Bu da kuzenin evi. Teyzemin oğlunun. Allah'ım hepsine ağız tadıyla oturmayı, yaşamayı, çoluk çocukla huzurlu bir şekilde yemeği nasip etsin inşallah.
Amin kızım. Görüyor musun çiçeklerini Zeynep'in?
He.
Kuzu kulağı da varmış.
Daha yeni yaptırdı kuzenim ev arkadaşlar.
Zaten
Tertemiz erik baksana.
He, maşallah.
Hortumu tutup.
Güle güle otursunlar.
Epey de çiçeği var ha.
He.
Bak bak kuzulara bak çiçeğe.
İkiz herhalde. Maşallah senin mi?
He.
Neresi?
Şu ikizler.
He.
Maşallah maşallah. Güle güle otur yani.
Şu güzelmiş kız çiçeğim.
Bizim kuruyanlar işte bu. Aa mercan çiçeği.
Ee.
Bu mu? Ama bizinin farklısı ha.
He, mercan çiçeği. Şu mercan çiçeği işte dediğim. İnternetten bakıyordum ona.
Ee.
Buna mı?
He, davara ne yedirme bunu. Şu merdiven.
Şuradan geçiyor.
O şuralara yukarı bir yere koysan kızım bunu. Bunları azıcık kulaklı demir de yaptırsana ya.
Kaynananın şeyinde balkonda demirde var o.
Ulan ya çiçeği.
Daha yeni yeni işte topar şey oluyorlar.
Doldurun tavralar inşallah. Kuzu kulağı.
Şu mu?
He.
Şu üç tane tavuğum var işte.
Üç mü tavuğun?
Hı hı.
Güzel yerin olur Zeynep. Toparlıyor kız biri.
O ya ne oluyorsa onu.
Kuzular çıkıyor daha geri kaçtılar.
Çıksın onlar geziyorlar öyle.
Sen buraya mı çiçeklerini yıkarım? Gel. Hayırlı uğurlu olsun kızım.
Sağ ol teyze, Allah razı olsun.
Bismillahirrahmanirrahim. Merdiven de yenimiş güzel.
Hı.
Güle güle otur.
Balkona çıkartırsa kimse oturacak.
He.
<laughs> Onu gördüğün fark etmez.
Burada oturmadan şurada mı?
Ee, orası misafir odası.
Maşallah.
Bura oturduğum oda işte.
Allah'ım ağızla inan oturtursun Zeynep.
Amin. Güzel olmuş. Hı.
Tezgahın derdim işte dolabı falan daha yapılmadı.
Yapılır inşallah. Epeysi gerek Zeynep.
İnşallah. Dün hangi perde takıldı?
He?
Dün nerenin perdesi takıldı?
Dün balkona da yaptırdı.
Ha. Bu da bizi güzelmiş.
Bir de küçük odaya yaptırdı işte.
Küçük oda.
Bu tarafta.
Yukarıda mı?
Açın teyze hava gelsin diyorsun.
Yok yok elleme.
Kahve pişireyim.
Yok.
Yok bre.
Yok kızım.
Yeşilliği getirdim. Kısırımızı yaparız. Burada da Zeynep de alıp dikilecek. Nasıl? Güzel mi? Beğendin mi?
Güzel. Güzel olmuş.
Taradım mı fotoğraf asılık ha.
He.
Teyzemin oğlu bu arkadaşlar. Talat muhtemelen bu videoyu attığımda göreceksin. Hayırlı olsun. Allah tadını aldırsın inşallah.
Hayırlı olsun yani, güle güle oturun. Allah'ın adını aldırsın. Güzel olmuş evin. Güle güle oturun.
Sen sadece suyla mı suluyorsun? Kaynarlık suyla kısırı.
He.
Talat.
Aynı Talat'a.
Talat. Talat'ım.
Küçük Talat, küçük Dursun.
Küçük Talat.
Fatma neydi küçük Dursun? Aynı bana söylüyor.
Şu ne Emir Kenan mı?
Deniz.
O Deniz. Eymen, Eymen.
Eymen. Deniz Eymen.
Duymadım.
Deniz vurmayak. Zeynep babayın adını Burak. Eymen Burak dedim. Değil de Deniz olacak dedi.
Ki?
Ulan dedim sen aklını Zeynep atıyor dedim Talat'a.
Talat mı?
He. Zeynep'in üstüne atıyorsun. Gel senin işin o değil. Nasıl biliyorum diyor. Eymen.
Zeynep'in de kaktüsü varmış.
Ne?
Kaktüs.
Kaktüs. Hiç sevmiyor zaten.
Ne yüksek ne engin.
Gari anlamıyor. Biz kimseye bir şey etmiyor.
Ay ay. Ben salata versene. Salata.
Dur bekle. Bunu doğrayayım da.
Anne salata ver.
Teyze biriymiş güzel.
Hı.
Sarımsak mı?
Salata ver.
10 milyonmuş şey. Bir topu.
Anne salata ver.
Desene kızım bunlara.
Anne.
Bayağı onu düşündüm. Şimdi kısıra gittim şey aldım topladım ya maydanoz niye topladım ya çiçeğim.
Anne.
Hı.
Markete geçsen derim şimdi 3 milyon.
Anne bana versene. Anne bana
Yiyecek mi?
Şey çocuk Talat'a da verelim.
istemiyorum. Ama.
Alt at.
Al. Talat. Talat'ım benim, yeğenim benim.
Talat dedim huylanıyor.
Uylanmaz babası tamam.
Salata ver.
Verdim onu ye hadi.
Anne yok.
Şu organize sanayideki iş olmazsa Antep'e Emin abi
Şurada ne, şurada bir ne?
He.
organize sanayiye girse dese şeyde varmış orada serviste varmış. Buradan alıyormuş geri buraya getiriyormuş.
Keşke ona girse.
Osmaniye'de mi?
Ona dayım çalıştıydı Zeynep.
Ee,
Musun dayım ona bayağı gitti geldiydi.
Hani gelici mi?
şey VC'ni gönderdi.
İnşallah hayırlısı bunu.
Hayırlısı olsun kızım hakkınızda.
Allah buratırsın, hayır
Haber bekliyor.
He, amin evin içine getirsin.
buratırsın.
Amin.
Çocuklar baba hasret çekmez.
İyi olur evin içinde.
Zeynep de Talat'ın hasretini çekmez. Güzel gözlüm.
Gelince de iyi Allah var. Hasret gideriyor.
<laughs>
Öyle bir hasret gideriyor ki.
Kara gözlü.
Deze de Talat şeye geliyor.
<laughs>
Al çıkar.
Zeytin toplarken bura geliyor. Talat nerede kaldın dedim. Deze güzel gözlümden ayrılamadım diyor. <laughs>
Zeynep'ime mi?
Senin Kenan'ın da hoşuna gidiyor. Züppelerin de hoşuna gidiyor.
Ekildi mi soğanın sarımsağınız mı var burada?
Şurada var da sarımsağım yok da soğanım var.
Sarımsak kaynanan da var.
O dikti.
Teyzem de mi?
Hmm.
Bugün yok mu ne?
Anne.
Gelmedi, çamur diye gelmedi herhalde.
Anne.
Sultanım bile şey Zeynep.
Anne.
Çocuk demiş ben çekime gidiyorum ben varamam demiş.
Anne.
Kim?
Anne.
Şey sürücüydü ya bombili.
Anne. Hayır.
He.
Anne.
Ne zaman gelecek ya?
Gelen Allah verir ondan. Türkiye'nin her yerini dikmeye gerek yok.
Bir yere dikin, güzelce bir günde dikin.
He.
Günde gün.
Ben bakayım da. İkiden dikerim herhalde açıklıyorlar.
Neydi ki çünkü şunlara mı?
He.
Az kız zaten ne şu?
Yok alırım da babam şeyden getirici.
He.
Yolda görmüş teze çiti. Çok güzel diyor.
Hmm.
Yollarda her şey var da.
Baban ne iş yapıyor kızım?
Gazda çalışıyor teyze.
Şoför mü?
Şoför he.
Başladı mı ya?
He başladı. Bayağı oldu geri başlayalı.
Allah tırnağına başlarımız çalışanların.
Amin. Amin. Ekmek de yapıyor mu burada?
Bir gün yaptım da şanssızlığa denk geldi. Gene yapacağım inşallah.
Hoca gün yemek mi yedi?
O geldi. O da patlıcanı seviyordum. Patlıcan bastırdı ya. Pirinç pilavını. Onu yedi.
Bugün mü yaptıydın?
Dün yaptım akşam.
Hmm. Yedi gitti mi?
O dünkü yemeği yemez de aç kalınca yiyor.
Hı.
Domatesler şimdi de.
Ne var senin?
Sen mi salkım alıyor?
Ben ötenden hiç sevmem.
Kurbanım Allah'ın seni. Ha.
Salkım severim ben.
Anne.
Öyle olacak.
Öteğinin kilosu 10 milyon, bu 15 milyon bundan alıyor.
Anne.
<laughs> Talatlıysa kilosu domates alıyor.
Duysun.
Bir daha söyle bir daha.
<laughs> Kilosu 15 milyona domates alıyor.
Anne.
Bak 10 milyonluk da var, onu almıyor.
Alsın güzel gözlüm yesin.
Salata istiyor.
Al.
Güzel.
Ziya da bundan alır.
Anne salata istiyor, salata.
Yazdık işte salkım alırım ben.
Ana, ana, bana da.
Ben de alırım.
Sen de kötü mala para verme.
Vermem.
Al.
Anne.
Musun diyorsa kötüsünü alıyorum kuzum, ben kötüyü hiç almam dedim.
Anne.
Alman.
Almam. Gezerim, dolanırım.
Kötüyü alman sen.
Hangisi hoşuma gittiyse onu alırım.
Burada kötü mü alan yok herhalde. Ben zaten almam.
Sen sat alman, baban da almaz.
Kötü mal alıp da eve getirmem.
Ben de satıp bir yere çıkmayayım.
Ben beklerim beklerim teyze, sabrederim. Aldım iyisini alırım.
He.
En iyisi.
Dediğim olana kadar da beklerim.
Hangisi söyle. Bir üçlü yapacağım.
Hı hı.
Bir kan yapacağım, temiz yapacağım.
Anne.
Yani doğru mu?
Anne.
Sizin balkon nerede?
Yukarıda.
Yukarıda mı?
Al.
Anne ben istemiyorum.
Ulan sen biliyorsun salatayı.
Al.
Çok yaşa Reza.
Şükür hep beraber suyla oynadık ya.
Hı.
Bir de havada bir bulutlu bir güneşli.
Bana bir peçete getir be.
Al kızım al.
Şu acılarla doğrayayım içine yine de.
Çocuklar yemezse
İki üç tane bir şey olmaz ki.
bu ne yiyecek?
Hiç azaltmadan veriyor.
Kabuk gibi.
Yerse yesin diye yemiyor.
Şey, balcan pişirmiş ona versene azıcık.
Verirse acık
Yani kazanda var diyorsun.
acıkırsın diye tabağa koyuvereceksin.
He.
Acı yapıp verirsen yersin. Bakarım şimdi bak belli belli burası çıkar zaten.
Bura çıkar mı?
Çıkar da çıkıyor.
Çıkıyor iki üç tane yemedi o.
Yukarı.
Yukarı
Yukarı çıkmaz. Çıksa çıkar da.
çıkar.
Klozet de var aslında orada.
He.
Allah'ım elden ayak olmasın.
Amin.
Hı.
Hiçbirimizi.
Kolay değil dese.
Kolay değil ya.
Çocuklar işte.
Hiç belli olmuyor kızım ne nedir.
Herkes bir özürlü adayı. Ne zaman başına ne geleceğini bilmem.
Bilmem. Ben sabah sağlam gittim. Ha bu haberle çıktım o zaman mesela. Hiç aklımızda bile yoktu.
Telefon bana da geldiydi tamam. Antep'teyken.
He.
Gelmen gerekiyor şüphelendik diye.
He.
O gün geldim. Kavuşmadı. Bir gün sonra. Heyet gününe denk geldi. Bir gün sonra bir daha gittim. Duramaz olduk gayrı bir film çekildi.
Kaygıdan.
Kaygıdan Emine'ye dedim ki Emine sen de anne ben şimdi dedim. En arkada sıra dedim. En ondan arkasına var irdim. Ulan dezem mi ettin, beşir ettin diyor Emine. Kaygıdan duramaz oldum.
Hmm.
Neyse çıksın hadi belli meydana diye. Adam dedi ki müjde korktuğumuzda ağlamış dedi.
Çok şükür. Ondan sonra bir daha tahlil yapıldın mı?
Yok. Bir hem gittiydim. Şeyde yok gitmedim ona.
Anne teyze sen vermiyor. Misafir de sok.
Aradıydım. Emmi ettim. Bu on bir haber var mı? Bu on bir haber var mı?
Kaygıda kalıyor adam.
Ee,
Yetmez mi kız bunlar?
Yeter kız. Soğan falan alıyorum.
Nane var mı Zekiye bunda?
Nane toplamadım Zeynep'in bahçesini.
Nane şurada var, aldım geldim şimdi.
Naneli güzel olur. Bol naneli olsun.
E ben alayım geleyim o zaman.
Hem şey hem
Gel.
Şeyden, geçilerin oradan geç.
Hı.
Telin arkasında var orada nane.
Tamam.
Şu tarafta.
Bak bak. Yeni mi doğdu bunlar? Hı. Çok güzel bunlar.
Anası içeride. Ay şurada şurada.
He? Anası mı?
Ha, şurada.
Sıcak sıcak yere de girmişler böyle.
Süte.
<laughs>
Anasından süt içiyordu. Anası da karnına bak.
Bunlar mı?
Evet.
Sizin değil mi bunlar?
Bizim.
İçeride de mi var? Aha.
Var.
Nane neredeydi?
Aç.
Yeşil soğan var mı diye çağır hele. Uğurtmekten dalak. Çok güzel olur arkadaşlar bu var ya. Kısırın yanında çok güzel yenir. Uğurtmek. Ve karşıdaki görüyor musunuz arkadaşlar evler, yeşilliklerin içindeki evler komple bürünmüş yeşile.
Bu da tavuk.
Bunlar acıkık ha. Deniz. Bunlar acıkık. Bak bizi gördüler, ayağa kalktılar, gördün mü?
Değil mi?
Bak. <laughs> Uy. Anne içeri sokabilirim. Hala.
Gel buraya gel.
Diğeri erkek, diğeri kız.
He? Yemiyor mu Deniz?
Bak iyi. Bak iyi.
Yiyor mu?
He. Çıktı iyi.
Bol yeşillikli oldu çiçekler anam.
He.
Eline sağlık Zeynep.
Afiyet olsun.
Kısır yumuşadı.
Şunun şeyini. Karabiberini. Naneyi doğradık herhalde nane.
He, naneye doğradım ben.
Doğramış nane.
Ama cennet süpürgesi tarlayana şuradan bir.
Yiyin üstüne atsın acıyı biraz daha.
Hı. Sumak eşkisi zaten.
Kekik.
Evet.
Kısırın malzemeleri arkadaşlar: salça, tuz, karabiber, yaprak biber, sumak eşkisi, kekik ve yağ.
Film çekiyor. Film çekiyor. Anne, film çekiyor.
Yağını koydum karıştırayım.
Yağ mı bu? Koyayım mı?
Koydum yağını biraz karıştırayım.
Koydun mu?
Eksik olursa oluruz.
Kısır da yağlı olunca tatlı ha. Hacı.
He. Nesibe şura.
Sultan bacım bahsesi işte telli.
Şura öte aşağı mı?
He.
Nere?
Soğandan başka bir şey yok orada.
İşte soğan var. Daha bir yandan dikiyor işte. Fasulye var kenarda.
He, şura fasulye var.
He.
Nana dikmemiş mi oranın ne?
Yani pişti mi?
Var dedi kenarda da. Biçtiler o gün iyi oldu.
Yani güzel dikiyor işte.
Şura yol mu Nesibe?
He.
Hmm.
Bu aşağı takıma da bir takımdan da öbür takıma da bir. Kimse hak iddia edemez.
Zeynep yorulmuyor yol yarın şeyde.
Şu aşağılar kimin ya?
Pastanın içinde.
Şu aşağıda Hacer'in mi?
En aşağı Hacer'in ortada gene tut şey Murat'ın.
Limon tuzu ısıtayım mı Lezze?
Ne?
Limonum yok. Limon tuzu ısıtayım mı?
Yok bre. Nar eşkisi var mı acı?
Nar eşkimi kaynana getirdiği de bitti.
Limon tuzu koyak o zaman. Nar eşkisi değil mi acı? Nar eşkisi yok, limon yok.
Barış.
He, o zaman konur.
Somak da koydum ya.
Soğan etkisi çok olmuyor bence Lezze.
Olmaz herhalde çok.
Hmm.
Neyi ekleyek biraz.
Anne.
He?
Anne.
Elini öpsün değil mi?
Ne oldu?
Elini ver.
Ben şu salatanın domatesi bayılıyorum.
Anne.
Hı.
Ne diyecek?
Ökkeşe.
Yeter mi?
Ötesi.
Yeter.
Tatlı oluyor biraz çocuklar.
Bakak bana.
Bayağı şey peçete istedim ya. Bir dakika geçti, unuttu. Şuraya verdi, peçete diyor. Şu mu? Peçete getir dediydi.
Dede.
Oraya tükürme. Yere tükürme.
Nikah dedem geldiydi. Şuradaki kareli bardakla suyu açıp içi.
Ana harçlığın aldı ya. Bütçe dedemden harçlık aldı.
Soğuk soğuk. Soğuk. Kumbarama.
Oldu bence. Tuzu falan nasıl?
Nenem geldi neyse. Bir kapıya kalmadı mı?
Az bundan al.
Bak hala. Düzgün ortası geldi.
Tuzu nasıl?
Tuzu da acı yok.
Acı yok.
Toz biber yok mu?
Ama şu biberden şey yap Zekiye. Dökek.
Gelmemiş. Yok.
Gelmemiş mi?
Yok.
Sen kısır diyor musun?
Kısırımız
Kenarında çek.
Osmaniye usulü kısır.
değil mi?
Sürahi de oldu. Taslara
Aynana bak. Aynana bak.
Elimize, emeğimize sağlık.
Güzel.
Zeynep, elin emeğine sağlık.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Buyurun Hasan bardaklar senin.
Siz de hoş geldiniz.
Sağ ol kızım.
Ondan da şunun ikisinin de suyu çıksın ikisi şeyin.
Ve bugünlük de bizden bu kadar arkadaşlar.
Şu bardak senin komşun.
Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, elinizden geliyorsa yorum yapmayı unutmayın.
Senin suyunu alayım.
Sevgiyle kalın, hoşça kalın.